Evet, yavaş yavaş toplanalım bakalım. Hoş geldiniz. Merhabalar. Şöyle kısa bir canlı yayın yapmak istedim. Bir boşluk yakaladım. Bu enerjiyi de sizinle kullanmak istiyorum. Gönderimde de paylaştığım gibi bu gece YouTube kanal üyelerine özel çok özel bir çalışma gerçekleştireceğiz. Çok güzel bir şifa yolculuğuna çıkacağız. Bolluk, bereket ve şifa meditasyonu gerçekleştireceğiz YouTube kanal üyeleriyle birlikte. Burada yapacağımız şey zihnimizi biraz arındırmak olacak. Bilinçaltımızı yeniden programlayacağız. Çok güzel, çok keyifli, çok dingin bir zaman bizi bekliyor diye düşünüyorum. Detaylara ulaşmak isteyen olursa YouTube topluluk gönderiler sekmesinden tanıtıma ulaşabilirler. Üye olmak isteyenler başımın tacı üye olabilirler ve bu gece bu özel meditasyona katılabilirler. Meditasyonda sonrası sorularınızı, yapmak istediklerinizi, daha başka neler yapabileceğimizi konuşacağız. Sohbet halinde çok da güzel, keyifli olacağını düşünüyorum. Böyle ufak sürprizlerle karşınıza çıkmaya gayret gösteriyorum. Umarım sizlerin de hoşuna gidiyordur. Şimdi bakalım. Şöyle bir söylenmemiş sözler destesini elime aldım. Bakalım aklınızdaki insan size ne söylemek istiyor? Her gelen hoş geldi. Şu birinci kartımız, şu da ikinci kartımız. İlk kartımızı açıyorum. Hala nefesimi kesiyorsun. Ve ikinci kartımız. Sen aşkın tanımısın. İki kart da harika geldi. Umarım bunları duyarsınız. Bu sözler karşınıza çıkar en yakın zamanda ve en doğru şekilde.
Bir de büyülü ormana göz gezdirelim mi? Niyetlerimize, sorumuza odaklanalım mı? Yeni gelenler de hoş geldi. Tekrar ediyorum. Bu gece saat yirmi üç yirmi üçte YouTube kanal üyelerine özel bir canlı yayın gerçekleştireceğiz. Bu canlı yayında özel bir meditasyon yapmayı planlıyorum. Çok güzel olacağına inanıyorum. Bilinçaltımızı yeniden kodlayacağız arkadaşlar. Şöyle bir arınma gecesi olsun. Hadi bakalım odaklanın. Birinci kartımız, ikinci kartımız. İlk kartımızı açıyorum. Sığırcık kuşumuz geldi. Tehdit unsuru oluşturan durumlar var. Tartışmalara maruz kalabilirsin. Tartışmaya girme. Haklıyken haksız duruma düşebilirsin. Sessiz kal. <coughs> İkinci kartımızı açıyorum. Elma ağacımız geldi. Kıtlık bilincinden çıkmalısın. Rızkın artarak sana gelecek. Bilgin ve becerilerinle bereket kapıları sana açılacak diyor. Umarım her şey gerçekten gönlünüzce ve en güzel şekilde gerçekleşir. Ben bu canlı yayını Reels olarak da paylaşacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Şimdilik kapatıyorum. Sadece sizlerle kısa da olsa birlikte olmak ve bu gecenin güzel meditasyonunu sizinle paylaşmak istedim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.